Elmalarla kekime başlıyorum. Ama bu böyle elmalı, sonra üstüne Hindistan cevizi tarçınlı. İlk öncelikle şimdi elmalar, yani benimki biri büyük biri küçük olduğu için şu iki adeti kullanıyorum. Ama küçükse üç adet, hatta dört adet bile olur ama bence üç adet yeterli. Dediğim gibi biri büyük olduğu için biri küçük olduğu için şu an iki adet şu elmamı küçük küçük doğruyorum ilk başta. Buradan itibaren göstereyim size.
Elmaları böyle.
Arkadaşlar dilimledim. Şimdi iki yemek kaşığı limon suyumu ekliyorum. Şu birinci yemek kaşığı, ikinci yemek kaşığı limonumu ekledim.
Bu da Şimdi iki yemek kaşığı
Yani toz şekerimi ekliyorum. Şu bir. Bunları iyice karıştıracağım. Son olarak böyle bir dolu tatlı kaşığı tarçınımı döküp karıştırıp bunu bir köşede bekleteceğim arkadaşlar.
şu iki.
O sırada iç harcımı hazırlayacağım. Bunu üstüne dökeceğiz. İç harcı için üç tane yumurtayı kırarak başlıyorum.
Şöyle karıştırayım. Şimdi bu üç yumurtamı şimdi
Güzelce çırpıyorum. Bir çay bardağı toz şekeri, toz şekerimi ekliyorum. Şu an birinci çay bardağım, ikinci çay bardağı toz şekerim eklendi.
hemen
İyice çırpıyoruz arkadaşlar.
iki çay bardağı sıvı yağ ekledim.
Ekleyeceğim. Şu birinci çay bardağı, ikinci çay bardağı.
Daha
Şimdi yine çırpıyorum.
iki çay
Çay bardağı yoğurt ekleyeceğiz arkadaşlar. Bunda süt yok. Onun yerine yoğurt var. Bu birinci çay bardağı.
bu da
İkinci çay bardağımın yoğurdunu ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum.
dört çay bardağı
Un ekleyeceğim. Şu birinci çay bardağım arkadaşlar. Her bardağı eklediğimde çırpıyorum ben. Siz de öyle yaparsanız bence kabarmasına daha çok faydası var. Bu birinciyi ekledim.
Bu çırpıyorum.
Çırpıyorum. İkinci çay bardağı arkadaşlar. Yine çırpıyorum.
Şu üçüncü
Çay bardağım. Tam olarak dördüncü çay bardağımdaki e, unumu ekliyorum arkadaşlar. Ve sonrasında vanilya ile kabartma tozunu ekleyeceğim. Ve iç harcım bitecek. O sırada da fırınımı yüz seksen dereceye açtım. Böyle önceden on dakika ısınması lazım.
bir paket vanilyamı döküyorum.
Döküyorum. Vanilyamın ardından da bir paket kabartma tozumu döktüm. Şimdi bunu iyice böyle üç dört dakika çırpıyorum arkadaşlar.
Şimdi şöyle göstereceğim.
Ben yağlı kağıt serdim evde var diye ama yoksa böyle güzelce sıvı yağla yağlayabilirsiniz. E, harcımızın yapışmaması için. Şimdi bu harcımı arkadaşlar döküyorum. Yani e, küçük borcam değil, bir tık büyük borcamda çünkü iç harcı fazla oluyor.
Böyle dökmeye başlıyorum.
Şimdi bu iç harcını döktüm. Şimdi böyle elmalarımı serpiyorum arkadaşlar. Her tarafına yayacağız. Böyle elmalarımızı yaydık. Ve ben bunun üstüne arkadaşlar böyle bir yemek kaşığı da Hindistan cevizi serpeceğim.
Hindistan cevizi yoksa
Serpmeyebilirsiniz ama bence serptiğinizde daha güzel olur. Bunun üstüne ceviz, fındık falan varsa da atabilirsiniz.
arkadaşlar bu kadar.
Şimdi bunu önceden açtığımız yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi beş dakika pişiriyoruz ve sonrasında hazır.
Arkadaşlar şöyle dilimledim.
Böyle hemen size gösteriyorum içinde.
Ya şöyle şov ya, şov yani. Arkadaşlar hamur değil, tam kıvam, yumuşaklık, içi şöyle. Gerçekten çok iyi. Denediğiniz en iyi elmalı tarif bu, söyleyebilirim size.